Ingeborg Bachmann, 25 Haziran 1926, 17 Ekim 1973, Avusturyalı şair, romancı ve oyun yazarı. 20. yüzyılın en önemli Alman dili yazarlarından biri olarak kabul edilir. Bachmann, Avusturya'nın Klagenfurt kentinde orta sınıf bir ailede doğdu. Graz Üniversitesi'nde felsefe, Almanca ve müzik okudu. 1949'da Viyana'ya taşındı ve burada yazarlık kariyerine başladı. Bachmann'ın erken dönem çalışmaları varoluşçu hareketten etkilenmiştir. İlk şiir koleksiyonu Die Gestündete Zeit 1953, eleştirel ve ticari bir başarıydı. Bunu Malina 1956 ve Der Fall Franza 1967 adlı iki roman ve Das Dreißigste Jahr 1961 adlı kısa öykü koleksiyonu izledi. 1960'larda Bachmann, zamanın siyasi ve sosyal kargaşasına giderek daha fazla dahil oldu. Yabancılaşma, şiddet ve Holokost temalarını araştıran denemeler ve radyo oyunları yazdı. 1968'de Almanya'nın en prestijli edebiyat ödüllerinden biri olan Georg Büchner ödülüne layık görüldü. Bachmann'ın daha sonraki çalışmaları, artan bir umutsuzluk duygusuyla işaretlendi. Depresyon ve alkolizm ile mücadele etti ve sağlığı azaldı. 1973'te Roma'da 47 yaşında öldü. Bachmann'ın çalışmaları, yoğunluğu, insan deneyiminin karanlık tarafını keşfetmesi ve şiirsel güzelliğiyle karakterize edilir. 20. yüzyılın en önemli Alman dili yazarlarından biri olarak kabul edilir ve çalışmaları dünyanın dört bir yanındaki akademisyenler ve okuyucular tarafından okunmaya ve incelenmeye devam etmektedir. Ingeborg Bachmann'ın yayımlanmış kitapları şunlardır. Die Gestündete Zeit, 1953, şiir koleksiyonu. Malina, 1956, roman. Das Dreißigste Jahr, 1961, kısa öykü koleksiyonu. Franza Vakası, 1967, roman. Todesarten, 1973, 3 ciltlik roman. Bachmann'ın eserleri, Almanca konuşan dünyada çok popülerdir ve birçok dile çevrilmiştir.